Yazık koşa geçen senelele yalancısın, yalancısın. Sen bensiz daha çok ağlarsın. Buraya kadar mı şudur? Buraya kadar mı değil? Ne oldu? güneşi haram ettin neden karanlığa ittin aşkısına koymak değil hani yalnızca bana aittin hani nerede aşkısı hani nerede İnanmam yalanlarına Şimdi sen Gündüze Bense Karanlığa Buraya kadarmış olup Buraya kadar mı Ne oldu yalancı Bozuldu mu eminleri Bana gün Aşkısına koyma artık. Hadi yalnızca ya, bana ait. Hadi nerede aşkısı? Hadi nerede bir tanesi? Kapandı bu oyun son perdesi. Sus söyleme yalancı, inanma. köşküsü Marinerle bir tanesi Kapandı bu oyun son perdesi Sus söyleme yalancı İnanmam yalanlarına Şimdi sen Aynı şekilde kalbimi bize çok oldu zaten sen... İmzanına dönüşüyor ki ya.